Merhabalar sevgili OTODOLU takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Renault Latitude. Latitude 2011 model ve Privilege donanım paketiyle birlikte bizlerle. Bu donanım paketiyle birlikte neler sunduğuna bakacak olursak, burada xenon farlarımız ve bu farların olmazsa olmazı far yıkamalarımıza yer verilmiş. Altında da tabii ki sis farlarımız mevcut. Bu otomobili en çok, yani bu otomobilin nasıl diyeyim D segmenti ve cüsseli görünmesine en çok yardımcı olan ögelerden biri olan buradaki nikelaj yapılı, krom yapılı panjur burada gayet araca güzel bir görüntü kattığını söyleyebilirim. Biraz yan tarafa doğru geçecek olursak burada tabii atlamak istemediğim bir şey var. Bu aracın far ve yağmur sensörünün olduğunu söyleyeyim, belirteyim. O da güzel bir özellik olarak bu donanım paketinde karşımıza çıkıyor. Burada 17 inç boyutunda alaşım jantlarımız var. Bunun da aracın boyutuna göre yapısıyla gayet premium, gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Yan tarafına doğru geçecek olursak bu aracın yaklaşık 4.9 metrelik uzunluğuyla tam bir D segmenti, yani tam bir makam arabası havasında olduğunu da belirtmem lazım. Bu araçta önlerde olduğu gibi arkalarda da tabi haliyle bu 1,5 tonluk cüsseyi durdurmak için disk frenlere yer verilmiş. Yavaş yavaş aracın arka tarafına doğru geçelim isterseniz. Bakalım arkada bize neler sunuyormuş Latitude. Tabi anahtarsız giriş ve çalıştırma olduğu için burada anahtar cebimdeyken kilidi kendi açıyor. Yavaşça geçelim. Burada bizi oldukça cömert bir diz mesafesi karşılıyor. Şoför koltuğu bana göre ayarlı. Bu da normal insan standartlarında ayarlı diyebiliriz yan koltuk. Hani zorlasam bacak bacak üstüne atarım ama öyle şeylere gerek yok. Baş mesafesi olarak hani limitte ama kötü bir limit değil. Benim boyum fazla uzun olduğu için bu sıkıntılı. Şöyle bir şey var. Yana baktığınızda şu biraz önünüze geliyor, görüşünüzü kapatıyor. Ama biraz o uzun boyun dezavantajı. Yani normal boyda biri burada gayet rahat edecektir. Burada güzel havalandırmalarımız ve güzel bir 12 volt çıkışına yer verilmiş. Özellikle belirtmek istiyorum. Bunu çekelim istersen. Burada yanda güzel perdelerimiz var. Tabi manuel bunu takmak biraz zorlayıcı oluyor ama gayet güzel bir detay. Bu perdelerden yan tarafta ve yine arka camın önünde de yer alıyor. Onun dışında kapı içlerinde de ufak denebilecek öndeki gibi ufak gözlere yer verilmiş diyelim. Güzel ceplerimiz var. Burada da başka bahsetmemiz gereken bir detay yok. İsterseniz yavaş yavaş aracın arka tarafına geçelim. Bakalım arka tasarımı nasılmış ve bagajda bize neler sunuyor, onları inceleyelim hep beraber. Latitude'un arkasına doğru geçtiğimizde burada bizi sade ama oldukça geniş yapılı bir tasarımın karşıladığını söyleyeyim. Burada detay olarak bakacak olursak yazının da yer aldığı bu krom detay, Latitude yazısının yer aldığı bu krom detay araca oldukça genişlik katmış. Bu genişlik de premium yapıyı destekleyen ögelerden biri olmuş. Burada detay olarak park sensörlerimiz ve bir egzoz çıkışına yer verilmiş. Onun dışında pek gözümüze çarpan bir detayımız yok. Gelin biraz isterseniz bagajını inceleyelim. Burada Latitude'un D segmenti standartlarında az sayılabilecek bir bagaj hacmi var. Ancak bir aile kullanımında oldukça kullanışlı güzel bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Burada 477 litrelik bir bagaj hacmine yer verilmiş. Bu hacimde gerek çok aşırı yüksek olmayan yükleme eşiği, gerekse de oldukça geniş sayılabilecek yükleme ağzıyla oldukça kullanışlı. Şöyle bir derinliği var bagajımızın. Şundan bahsetmem gerekir bagajda. Sağda solda herhangi bir detayımız yok. Ancak altında tam boy stepne ile birlikte aracın üstünde yer alan jantların aynısına bagajın altında da stepnede yer verilmiş. Bu da güzel bir detay açıkçası. Stepnenin de aynı jantı kullanıyor olması. Onun dışında bagajda bahsedebileceğim sizin için farklı bir detay yok. Bagajı kapatmak için de burada güzel bir döşememiz var. Bu döşemenin içinde plastik bir tutamaca yer verilmiş. Bununla birlikte bagajı rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Bagaj kapağı ağır yapıda ama bu açıkçası güzel hissettiren bir detay olmuş. Arka planda bahsedeceklerim bu kadardı. Gelin şimdi hep beraber Latitude'un direksiyonuna geçelim. İç mekan detaylarını inceledikten sonra hep birlikte sürüşünün tadı nasılmış ona bakalım. Hadi geçelim. Evet, iç mekanda tekrar birlikteyiz. Şimdi iç mekan detaylarını inceleyelim. Bir yandan da sürüşüne bakalım. Aracın bakalım nasıl bir sürüş karakteri var. Bedirhan da benimle birlikte burada eşlik edecek.
Merhabalar.
Anahtarını göstereyim aracın. Şu an güncel Clio'larda da yenilerinde değil tabii. Clio 4'lerde de kullanılan bir anahtarı var ama bu araçta dışarıda da bahsettiğim gibi anahtarsız giriş ve çalıştırma olduğu için yine bu anahtarı cebinize atıp unutuyorsunuz.
Çok da güzel çalışıyor. Şimdi zaten bastığın zaman alacak.
Aynen öyle. Buraya bir anahtar yeri yapmışlar. İstersen anahtarı oraya da takabiliyorsun ama zaten anahtarsız şekilde direkt Çalıştırabiliyorsunuz.
Biz de bir an önce sürüşe çıkalım. Daha fazla yanmadan.
Aynen, hava da sıcak. Şu klimamızı da ayarlayalım.
Şunu 18. Bu arada klimadan bahsedelim istersen.
19. Ben yani dijital güzel bir klimamız var.
Dijital kliması var.
Ondan başlamadan bahsedelim. Gayet güzel çalışıyor. Çift taraflı olarak ayarlanabiliyor.
Yani herkes istediği sıcaklığı ayarlıyor.
Yavaş yavaş çıkalım konforuna.
Bu arada şeyden de bahsedeyim yine.
Aynen, klima demişken konforuna bakalım biraz.
Sen el frenini indirmedin.
El freni indirmedim.
Kendi bıraktı. Yani
Evet. Elektronik el freni var.
elektronik el freni var.
Aynen.
Expression, Privilege, Executive olmak üzere 3 paket halinde geliyor. Bu Privilege yani orta donanım. Elektronik el freni standart olarak sunulmuyor. Bu da opsiyon.
Şöyle bir adı vardı. Tam emin değilim. Tekno paket olması lazım. Onunla birlikte bu el freni, el frenin yanında bu multimedya ekranı geliyor ve bu multimedyada değil aslında. Multimedyanın bilgileri çok az yer verilmiş. Navigasyon ekranı da denebilir. Onun kontrollerine burada Tekno paketle birlikte yer veriliyor.
Yani o paketi almadığın zaman burada herhangi bir ekran sunulmuyor.
Güzel bir ekranımız var. Onun dışında bildiğim kadarıyla dışta bahsettiğim o Xenon far da Tekno paketle birlikte geliyor olması lazım. O da gayet güzel çalışıyor. Adaptif bir çalışma sistemi var. Gece görüntülerini de yine araya koyarız. Nasıl diyeyim? Araç giderken viraj dönüşlerinde adaptif olarak sağa sola aydınlatabiliyor.
Geceleri çok iyi iş görüyor. Dediğin gibi yani özellikle karanlık yollarda, köy yolları olabilir bunlar.
Aynen öyle.
Oralarda bayağı gündüz gibi yapıyor.
Ya onlar zaten hani çok büyük nimet şöyle bir şey. Ya aslında bence o kötü bir şey. Far yüksekliğini de kendi ayarlıyor. Hani far yüksekliğini ben kendim manuel ayarlamayı isterdim ama yok, far yüksekliği değil.
Oradan ayarlanmıyor mu kendi?
Sadece kadranın ışıkları ayarlanan, ışıklarının ayarlandığı bir tuş var. Onun yanında da çekiş kontrolünün kapatıldığı bir tuş ayarı verilmiş sol alt kısımda.
Biraz malzeme kalitesinden bahsedeyim. Sonuçta D segmenti bir araba kullanıyoruz.
Aynen öyle. D segmenti
Ön konsola baktığım zaman buralar böyle yumuşacık. Dokunduğum zaman parmağım içeri geçiyor.
aynen öyle.
Yine ön kapı üstleri ve arka kapı üstlerinde de yumuşacık yumuşacık.
Gayet güzel ya. Ben çok beğendim bunu yapısını açıkçası.
Zaten kolumu koyduğum yerler de böyle kumaş kaplı yumuşak bir malzeme var.
Ve açık renk bir döşeme tercih edilmiş. Ondan da burada bahsedelim. Hani o açık renk döşeme tamam kirlenmeye müsait. Burada da zaten ibarelerini görüyoruz ama arabanın içine çok ferahlık katmamış mı?
Çok ferahlık katıyor ve zaten torpidonun yarısı siyah üst kısım. Alt kısmı da artık o açık renk başlıyor.
Aynen.
Ve o da ferahlık katmış. Döşemeler de keza aynı şekilde paspasları da krem renk olduğu için arabanın içine bir ferahlık katmış.
Aynen. Ve genişlik hissine de katkıda bulunuyor o hani şey araba nasıl diyeyim D segmenti arkasının bir genişliği var ya, koyu renklerde öyle hissetmiyorsun ama açık renk bunu çok destekleyen bir şey olmuş.
Evet. Zaten hali hazırda geniş bir araba ve bu renk kombinasyonuyla da baya baya geniş hissettiriyor burası. Ön konsola baktığım zaman burası baya dolu dolu. Hatta şurada çok ilginç bir özellik.
Parfüm var burada.
Aynen öyle. Bu da
Yani ben ilk defa bu arabada görüyorum diyebilirim yani bunu.
aynen hangi pakette geldiğini bilmiyorum ama zaten model yılı eski bir araç olduğu için 2011 model. Hani bu privilege donanımda var.
Yani bayağı güzel bir koku veriyor yani arabanın içine.
Sanırım aynen öyle. Burada bunun kapsüllerinin koyulduğu bir yer var. Onun dışında buraya iki kapsül koyuyorsunuz ve buradan o iki koku arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve gücünü de seçebiliyorsunuz.
Burada bir bütünlük sağlanmış. Burası dolu dolu görünüyor. Biraz tuş kalabalığı var gibi. Yani biraz karışık gibi ama şey değil yani, içgüdüsel.
Ya var gibi ama şöyle çok aynen hani çok da iç içe değil aslında.
Alışınca iyi, alışırsınız.
Multimedyanınki burada güzel konumlandırılmış. Ben bunu gayet sevdim. Klimanınki de aşağıda hani tuşlarda nasıl diyeyim şekil olarak bir belirgin yapıya sahip olduğu için bu kullanımı gayet benim hoşuma gitti açıkçası.
Hı. Arabanın heybetiyle doğru orantılı olarak bir vites topuzu var. Böyle büyük.
Aynen tok böyle yolu böyle uzun.
Ele tam oturuyor böyle. Hı. Ama yine Clio'da da bundan bahsetmiştin. Yani sonuçta bu D segmenti bir araba. Renault'un D segmenti bir arabası, bir D segmenti bir araba yapıyorsun.
Hı hı, aynen.
Hız sabitleme tuşunu buraya yine koymuşlar.
Vitesin yanına koymuşlar. Ya yine bunda şeyden iyi bak.
Şartel, çat, çat bak. Dinle sesi.
Aynen. Ama yine bunda şeyden iyi. Clio'da şöyle el freninin yanına doğru uzanıyorsun. Ama bunda hani yine vitesten indirip direkt hani elin alışırsa açabilirsin. Bu
Basma hissi biraz daha güzel.
basma hissi derken şey direkt tık bak vites burası işte elin nerede olur? Kol dayamanda olur. Tık hemen elinin ulaştığı yerde bu güzel olmuş yani o açıdan sevdim.
Eşya gözlerinden bahsedeyim. Yani çok sınırlı tutulmuş eşya gözleri ve
Aynen dar. Hatta ben az önce oraya şişe koyup alırken oldukça zorlandım şişe.
yan bir şekilde koyman lazım. Çok rahat değil oranın kullanımı.
Aynen öyle.
Burada ön konsolda yine birkaç güzel oyuklar var. Yine vitesin önünde şu şekilde kapaklı bir oyuğumuz var.
Aynen kapağı da güzel açılıyor.
Burada da içinde çakmaklık var.
Hani böyle şeyler bazen şey hissettirir. Yani şimdi çok taşlamasınlar beni. VAG grubu arabalar da hatta bu sürgüler bozulur falan. Hani bu öyle hissettirmedi bana.
Bunda sağlam.
Gayet sağlam hissettirdi. Şurada da şu an eşyalarımız var ama bu gayet güzel bir yapıya sahip kapaklar.
Hı. Bunda da aynı şekilde bardaklık var yine burada da. O da kapaklı.
İki adet bardaklığımız var kapaklı şekilde.
Kol dayamamız var.
Kol dayamanın içinde sen bak istersen. Ben de ışığımı takip edeyim.
Kol dayamanın da içi genişçe. Burada AUX'umuzun, USB'mizin konulduğu şeyler var.
Bir de 12 volt çakmaklığımız da onun içinde yer alıyor.
O da mı içinde? O da 12 volt içinde.
Aynen.
Yine bunun arka tarafında da 12 volt bulunuyor. Kol dayamada şunu sevmedim sadece.
Aynen.
Şu ses var.
Ya orada cable yazan bir yer var. Kablo için bir boşluk bırakmışlar. Ama orası oldukça fazla ses yapıyor. Hani şöyle bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Burası yani beni rahatsız etti burası.
Mesela elini al oradan.
Allah.
Allah gazcı mıyız be?
Mesela bak 3'teyim. Abi 4'e atarken kolum oraya vuruyor mesela. Hani internette gördüm, bunun altına sünger gibi şeylerle pratik çözüm bulanlar var. Bu biraz rahatsız edici olmuş şu ses.
Oraya bir keçeyle.
Aynen. Yani bozuk yollarda falan bu yukarı aşağı oynuyor.
Motor 1.5 dizel dedik.
Aynen.
110 beygirlik olan. Yaklaşık da 220 Nm herhalde bir torku var.
Aynen, tork değeri var.
220 Nm torku var. Bu verilerle birlikte aslında iyi yürümesini beklersiniz. Lakin arabanın 1,5 tonluk ağırlığıyla çok baş edemiyor gibi.
Ağırlığı
Hani 0 yüzüne de bakalım.
yani hantal hissettiriyor. Şöyle hantal hissettiriyor.
Arkamız müsait.
Arkamız müsait olduğunda şöyle durayım. Bir alalım. Çekiş kontrolümüzü kapatalım. Arkam müsait olduğunda kalkacağım. Motor sesini de dinliyorsunuz bir yandan.
Vites oranları biraz kısa. Ona da şanzımanda yine değineceğiz.
Evet. Ben niye 0-100'de heyecan yapıyorum? <laughs>
Ama çok atik değil.
Yani bilmiyorum kaç saniye çıktı. Kadran kamerasında da görürüz.
Şurada yazıyordur zaten. Şu an yanıp sönüyordur.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hani rüzgar sesinden, yalıtımından biraz bahsedelim. 120'den sonra biraz rüzgar sesi almaya başlıyor.
Ama motor sesi yok.
Motor sesi yüke binmediğinde çok güzel. Yüke bindiğinde de artık dizelde o kadar da olur.
Yani bu arabayla zaten böyle ben yüksek hızla gitmek istemedim açıkçası.
Yani şöyle yüksek hız derken şehir içinde rahat rahat gidersin ama uzun yolda da basar gidersin abi.
Çünkü konforlu bir araba. Süspansiyon konforuna da girmiş olalım.
Şey değil.
Ama <laughs> yol sesi biraz alıyor.
<laughs> Yol sesi maalesef arabanın nasıl diyeyim zayıf yanlarından biri ya. Renault yapısını orada görüyoruz.
Hı. Ya o süspansiyon konforuna alışınca hani yüksek hızdaki içeri aldığı yol sesi sizi rahatsız etmesin diye ister istemez bir ayağınızı gazdan çekiyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Çünkü süspansiyonun bayağı konforlu olduğu için orada da aynı konforu yakalamak için araba sizi biraz ehlileştiriyor. Yani sakin diyor.
Aynen öyle.
Yavaş gidelim, sakin.
Şöyle multimedyadan bahsettik. O yol sesini de güzelleştiren bir multimedyamız var aslında. Hani şey, tamam müziği açıp bastıracak kadar kötü bir yol sesi yok. Tabii ki D segmenti ama müzik kalitesi olarak burada gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şu an yarı seste zaten.
Dinleyelim biraz. Yarı bu mu?
Aynen. 32 kademe var. Şu an 16'da.
Az az bence.
Ama bu son sesi şu an.
Baslar çok iyi.
Ses çok güzel şu anda. Telif yok zaten. Dinleyelim. <laughs> Yani ben
Ben bunu kendim dinlesem 20'nin altına hiç düşürmem seviyeye.
aynen.
Çünkü oralarda çok az.
Çünkü çok düşük tutulmuş seviye ama sonlara çıkıldığında
Yarı seviye dediğin zaman hala rahat konuşabiliyorduk yani.
aynen sonlara çıkıldığında ses hızlı yükseliyor. Şundan da bahsedeyim. Kornası böyle bak basıyorum bir çıt ediyor burası ama korna geç geliyor.
Ha, bir gecikme var orada.
Aynen. Büyük araba kornası. <laughs> Ondan da bahsetmiş olalım.
Yine motorda da bahsetmeyi unuttuk. Şimdi motor şanzımandan devam edelim.
Aynen öyle.
Motorda yakıt tüketimine girelim. Yakıt tüketimi şehir içi 8 litreler civarı.
Maalesef bu büyük cüsseyle çok dur kalk yaparsanız o kadar yakıyor.
Yani bu aslında verimli bir motor ama bu ağırlığından dolayı biraz fazla yakıyor.
1,5 tonluk.
Şehirler arası da 5 litreler civarı.
Yani şöyle 5 litreler civarı eğer temponuzu düşük tutarsanız yakıyor ama tempoyu biraz yükseltirseniz, onun da sebebini tekrar söyleyeyim. Şanzıman oranları bu cüsseyi yürütmek için kısa tutulduğu için 6. vites 2000 devirde 90 küsür bir hız görüyor. 90-100 arasında tam şu an hatırlamıyorum ama bu düşük bir hız. Çünkü Clio bile 5.
Ve bu çok az dediğin gibi.
vites 2000 devirde 110 yapıyordu.
Yani 6 vites koymasalar demek ki 5 vites koysalar hep 70'te falan gidecek ki çok kötü.
Yani demek ki 6 vites koydular ama bu cüsseyi yürütmek için demek ki o oranları kısa tutmak zorunda kaldılar.
Yani onu yapmasalar zaten yokuşlarda falan bayılırdı araba.
Aynen öyle ama şu anda da o kullanıma çok güzel geldiğini söyleyebilirim. Hani vites yüksek olursa, ne kadar yüksek olursa olsun vites düşürmeye ihtiyaç duymadan istediğiniz gibi tırmanabiliyorsunuz. Motorun torku, o şanzıman kombinasyonu o konuda güzel, başarılı.
Sürüşüne geçelim. Şöyle
Yani biraz ağır bir araç. Şöyle biraz bakalım.
virajlarda yatıyor.
Ama şöyle de bir şey var. Direksiyonu tabii ki elektrik destekli, aşırı hisli değil. Ama çok da böyle hani gecikme, nasıl diyeyim, o sevilmeyen gecikme yok. Gayet güzel tepkiler veriyor.
Ya bu da şehir içi kullanım rahatlığı açısından iyi direksiyonun.
Şöyle bakın isterseniz.
O hafifliği.
Yani biraz konforlu yapısının da verdiği yatma var. Kötü döndüm bu sefer ama.
Yani bir kötü döndün sen, niye öyle?
Bak burada. Hop.
Karşıdan gelen ben değilim. <laughs>
Ya şuna baksana, gayet dirayetli. Talisman'da da bu hisleri almıştık. Bu oldukça hoşuma giden bir şey olmuştu. Baksana çok dirayetli değil mi sence de?
İyi tutunuyor.
Bak
Talisman kadar değil ama. Talisman'da ben kendimi daha güvende hissetmiştim. Bunda biraz açıkçası korktum. Belki de şoför koltuğunda ben olduğum içindir.
ben şu an o kadar güven alıyorum ki hani bunu, yani çok güzel ya.
Yolun da
Yol da sıcak şu anda.
sıcak oluşundan, lastiklerin de ısınmış olmasından dolayı yere yapışıyor.
Çok beğendim açıkçası. Hani bir kafadan kayma yaşamadık. Beni korkutmadı.
Ya bu cüssenin bu kıvraklığı biraz şaşırtıcı. Aslında tam kıvrak da denmez ama sizi üzmüyor.
Kıvrak değil bak.
Yani kafadan kaymaya meyilli değil.
O aynen cüsse yatıyor. Bak cüsse yatıyor, korkuyorsun ama viraja girince şu direksiyon elektrik destekli olmasına rağmen güven veriyor yani.
Dirayetli orada.
Çok beğendim o yapısını.
Evet, yol tutuşu böyleydi.
Yani gayet güzel. Renault'ları zaten bu konuda seviyorum.
Sevdik.
Ben <laughs> uzun yıllardır Renault'cuyum. Maalesef bu konuda objektif olamayabilirim.
Ben Talisman'ı çok sevmiştim. Ama bunda tabii haliyle biraz daha eski modeli olduğu için bunda o güveni ben alamadım.
Aynen.
Ama kesinlikle üzmüyor.
Şöyle de bir şey var. Talisman 160 beygir EDC'yi de biraz orada heyecanımız yüksekti.
O çok iyiydi ya.
Biraz daha iyi yürüyordu. Ama bu arabada gayet başarılı. Ben beğendim şeyler.
Bahsetmediğimiz şeylerden,
Şu gözlüklük detayından bahsettik mi bilmiyorum. Burada güzel içi kadife kaplı bir gözlüğümüz var. Eşya gözlerinde onu atlamayalım ve şunlar da aynaları açıldığında otomatik yanan aydınlatmaları var.
evet, ışıkları var burada.
Güneşlikler ve yapısı kumaş çok güzel. Yine açık renk döşeme, açık renk koltuklar çok güzel.
Geniş bir torpidomuz var açtığım zaman.
Ondan da evet.
Onu da bahsedelim.
<laughs>
İçi güzel kaplı kumaş.
Ve bayağı geniş ve derin zaten detayda da göreceksiniz.
Ama aynı kaplama kapağında yok. Kapağı normal sert.
Aynen öyle. Onun dışında yani <laughs> direksiyonun şeyi ne diyeyim, malzeme kalitesi olarak güzel bir deri kaplaması var. Kadran yapısını da ben oldukça beğendiğimi söyleyebilirim ama yol bilgisayarı ekranı şurada biraz değiştireyim isterseniz. Yok, ortalamamız 6.7'ymiş test tüketimimiz. Şurada yani bilgileri gayet güzel veriyor bize ama çözünürlüğü tabii sadece bilgi vermek için. Orada bir grafik yok.
Fiyatından biraz bahsedelim arabanın.
Aynen öyle. Opsiyonlu bir yapısıyla birlikte hani privillege donanım ve 89.000 kilometrede.
Hali hazırda 0 kilometre olarak satılan bir araba değil.
Aynen.
Artık Renault D segmenti arabasını Talisman ismiyle satıyor. Fiyatına gelelim, yani ikinci el olarak satın alabilirsiniz.
Aynen.
Privilege donanım dedik, 2011 model dedik. Ortalama bir fiyat vereceğim. Net olarak bir fiyat veremeyiz zaten.
Çünkü zaten 9 yaşına gelmiş bu araçlar veya 8-9. Yani durumuna göre değişecektir.
Yani illaki kazalısı, kilometresi yükseği, düşüğü olabilir. Hani ortalama bir fikir oluşsun diye 110 bin lira bandında alt fiyat yazılmış ilanlar da var. Üst fiyat yazılmış ilanlar da tabii ki olacaktır ama ortalama bu şekilde bir D segmenti arabaya sahip olabilirsiniz bu fiyatlarda.
Aynen öyle. Yani aynen öyle. Bu araç mesela 9 yaşında daha 89.240 kilometrede şu anda gayet bu yaşına göre temiz diyebiliriz kilometresine.
Tam bir aile arabası işte ya.
Aynen öyle.
Makam arabası olarak da kullanılabilir.
Yani zaten önden dediğim gibi dışta da bahsettiğim gibi ön panjurun bu yapısıyla makyaj öncesi kasası daha premium, daha makam havası arabasında duruyor. Makyajla beraber farlara gelen karartma biraz şey yaptı. Nasıl diyeyim? Biraz
Apaçileştirdi. <laughs>
daha sportifleştirdi görünümü. O yüzden bu haliyle tam bir makam arabası görünümü de var açıkçası.
Yani ben sevdim açıkçası.
Aynen.
Konforu, yani özet olarak geçmem gerekirse konfor,
Talisman'ı Aynen. Konfor gayet başarılı.
etkiledi. Yol tutuş başarılı.
Ses kalitesi başarılı. Yüksekliği tamam çok değil ama kalitesi çok başarılı.
Kalitesi güzel, bozulmuyor dediğin gibi. Yani 20'nin altına düşmeyeceksin ses seviyesinde. Oralarda güzel müzik dinleyebilirsin.
Aynen. Navigasyon olarak hani güncel değil, onu değil de telefonu kullanırsın. Var ama hani aynen daha rahat olur ama bir navigasyonu var.
Genellikle telefon daha rahat oluyor ya oradan. Telefon navigasyonuna bakılıyor.
Yani o da eski kalmış diyelim. Kötü yanında olarak da trim sesleri biraz var maalesef. Ama böyle güzel yollarda kullanırsanız <laughs> sorun değil.
Bu yollarda ben fazla duymadım. Yani bozuk yollarda oralarda biraz.
Ben bozuk yollarda da gelirken yani söyleyeyim köyden getirdiğim için arabayı <laughs> orada trim sesi biraz alıyordum maalesef.
Evet, bitirelim artık.
Evet, Talisman böyleydi. Ben genel olarak beğendim.
Talisman böyle değildi. Latitude <laughs> böyleydi maalesef.
Aa, Talisman'a gitti aklım.
Benim de aklım hep oraya gidiyor nedense.
<laughs> Evet. Latitude testimizden böyleydi. Açıkçası biz aracı oldukça beğendik. Sunduklarıyla gayet güzel.
Dilimiz döndüğünce deneyimlerimizi aktarmaya çalıştık. D segmenti sınıflarında alınabilecek otomobil olarak yazdık bunu.
Aynen öyle. Fiyatına göre gayet, yani bizim kullanımımıza çok uygun bir otomobil. Hani genç işi değil de aile işi kullanımımıza çok uygun bir otomobil olmuş. Öyle diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çanı da açmayı unutmayın.
Ve önümüzdeki videolara tekrar bizlerle beraber olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, Otodolu'yla kalın.
Görüşmek üzere.